Bir tabak makarna kaç kalori eder? Bu videoda bu sorunun cevabına bakacağız. Bir tam tabak makarna toplamda 315 kaloriye sahiptir. Çeyrek tabak makarna ise 79 kalori olarak belirlenmiştir. Makarna içerisinde %80 oranında karbonhidrat oranında protein ve %5 oranında yağ bulunur. Makarna içerisine eklenen ilave besinler ile bu kalori ve yağ oranları artış göstermektedir. Özetlemek gerekirse bir tabak makarna ortalama 315 kaloridir. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.